Cümleten selamünaleyküm canlarım. <laughs> YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Oğlumla benim YouTube kanalıma nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün günlerden...
Arkadaşlar bana motor dedi.
Evet.
Onu şey vasadan şey.
Hı. Hı. Dur annem oraya, hadi oraya bir söyle. Bana da hediye göndermişlerdi.
Hediye gönderdi.
Teşekkürlerdi.
Onu hani
Bir de teşekkürler de anneciğim öyle.
çok kesti.
Evet, teşekkürümüz de böyle olsun canlarım. <laughs> Seni yerim ben. Kuzum benim. Evet canlar, bugün benim OĞLUMUN DOĞUM GÜNÜ. 3 yıl önce bugün benim oğlum kucağıma gelmişti. Rabbime bin kere şükür olsun ki iyi ki de evladım dünyaya gelmiş. Kurban olduğum Allah'ım iyi ki de bana nasip etmiş evladımı. Rabbim hiç kimseye evlatsız koymasın. Hepinize Rabbim bol bol versin inşallah. Hayırlısından versin, sağlıklısından. Kurban olduğum Allah'ım hepimizin hakkında her zaman için en iyisini düşünüyordur. Emin olun lütfen hiçbir zaman bir karamsarlığa girmeyin, üzüntüye girmeyin ve asla
Arkadaşlar bana
Allah-u Teala'ya isyan etmeyin canlarım. Kurban olduğum Allah'ım bana koklattı cennet kokusunu. Allah'ım cümlemize koklatsın inşallah. 3 yıl önce bugün bayramdı. Oruç bayramıydı canlarım.
Arkadaşlar ben siyahlıya gidiyorum.
Ramazan bayramıydı. Akşam gittim. Sonra evladımı sabaha karşı kucağıma aldım. Allah'ıma binlerce kez şükür olsun ki evlat sahibi oldum 3 yıl önce bugün. Şu an yükselimiz 3 yaşında canlarım. Biraz ufak tefek çıtı pıtı büyüyor ama kibar olanlardan, esmer olanlardan. Kurban oldum Allah'ım acısını göstermesin, zararını göstermesin. Allah'ım hayırlı evlatlarda nasip eylesin inşallah. Bugün sizlere böyle kısacık öz bir video çekelim dedik. Oğlumla azıcık süslendik birazcık. <laughs> Beraber dedik resim çekinelim. Çünkü ben bu çekindiğim resimleri çıkarttırıyorum. Arkalarına da tarih yazıyorum. Bu tarih bunda çıktı. İşte bu resmi bu tarihte yaptık gibicesinden.
Arkadaşlar bana orada
İleride oğluma bir hatıra kalsın istiyorum. Gerçekten beni çok gururlandıran, duygulandıran bir fotoğraflar var. Bayağı var hatta fotoğrafımız. Onlara güzel bir albüm yapmayı düşünüyorum Rabbim nasip ederse.
size orada dedim.
Şu anda Yükselim dünkü gelen oyuncaklarını getiriyor canlar. Dün bize bir kargo gelmiş Ahmet Güneş abimizden. Oğluma böyle hediye getirmişler.
İşte
Göndermişler pardon. Göründü mü?
tekerine bakın.
Tekerine bakın abileri ablaları. Benim kuzumun tekerlerine bakın. Hı, gel annem gördüler. Getir akıllım. Bir de yükselimize Beşiktaş takımı göndermişler. Arkasına da Yüksel yazdırmışlar. 7 numara yükselimiz. <laughs> Aslında bizim evde 1 numara ama 7 numara yazdırılmış. Gerçekten o kadar ince düşünceli bir şekilde yapılmış ki değerli izleyicilerimiz. Yani insanı çok mutlu ediyor, gururlandırıyor. Bir de gözlük göndermişler. O da inanın dünyalar tatlısı, tam yükselim olacak bir şekilde. Dün biraz rahatsızdım canlarım. Sanırım ara hastalığı olması gerekiyor ki öyle bir hastalığa tutulmuştum ki Allah'ıma binlerce kez şükür olsun bugün iyiyim.
Yani biraz daha iyiyim. Yine bir kırgınlık var vücudumda. Yine böyle bir sanki yatma isteği geliyor ama Allah hamdolsun ki yine de iyiyim canlar. Gördüğünüz gibi Yükselimle biraz dışarıda oynadık. O üstünü kirletince onu bir duşa soktum, çıkarttım. Uyuyacaktı, uyumadı. Gel o zaman dedim, seni süsleyeyim, bir de kendim süsleneyim. Değerli izleyicilerimizle bugünün anısını, güzelliğini beraber paylaşalım dedik. Böyle mutlu günümde sizleri de yanımda görmek istedim. Niye konuşamıyorum onu da düşünüyorum şu anda. <laughs> Sanırım hastalığın verdiği bir şey olsa gerek. Dilim tat alıyor canlarım. O zaman değerli izleyicilerim, kendinize çok iyi bakın. Allah'ıma emanet olun. Mutlu olun, sağlıklı olun. Kurban oldum Allah'ım. Hepinize sağlık, sıhhat versin. Sağlıklı ömürler versin. Cümlemizin evladının ayağına taş değirmesin inşallah. Allah'ım cümlemizin evlatlarını esirgesin. Gözümde Yüksel de orada oyun oynuyor. Annem üzerini kirletme. Üzerini kirletme bebeğim. Hiç duramaz bebeğim, gitti. Biz gündüz Yüksel'le koyunların yanına gittik. Orada çok güzel bir video çektik ama canlarım bütün çekmediğim için şey oluyor, hafızam doldu diye gösterir. İnşallah yakın zamanda göndereceğim. Koyun buna ayağını vuruyor gelme diye yere, bu da üzerine gidiyor. Çok komik bir anımız geçti bugün. Sabah beraber oğlumla. Onu da inşallah sizlere paylaşacağım. O zaman canlarım tekrardan hoşça kalın. <laughs> Lafa dalıyorum, başa alıyorum her şeyi. O zaman canlar Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah dostça kalın.